Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 çayı için birkaç tarif vereceğim. Öncelikle kurabiyeden başlıyorum. Ben örümcek şeklinde bir kurabiye yapmak istedim. Yarım, yani 125 gram margarin oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket şekerli vanilin ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum arkadaşlar. Onları güzelce karıştırdıktan sonra 1 su bardağı nişasta ilave ediyorum ve geri kalanı elinizde kurabiye hamuru kıvamına gelene kadar un ilave ediyorum. Yani ben 3,5-4 su bardağı kullandım ama bu undan una değişir. O yüzden siz kontrollü ilave ederseniz çok iyi olur. Bu arada ben elimle gördüğünüz gibi yoğurdum. Maalesef eldivenim yoktu, takamadım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra arkadaşlar ikiye bölüyorum ve diğer kısmına kakao ilave ediyorum. Ben dediğim gibi örümcek şekli vermeye çalıştım. O yüzden üst kısmı kakaolu olacak arkadaşlar. Birazdan nasıl şekil verdiğimi de göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, şekillerimi bitirdim. Sade hamurdan çok az bir ayırdım. Çünkü örümceklerin gözlerini yapmak için. Kakaolu kısımdan da bayağı bir artınca böyle bir şekil çıkartıp değerlendirmek istedim.
Önceden ısıtılmış 180 derecede 20 dakika pişmesi yeterli olacaktır arkadaşlar. Fırından çıktıktan sonra örümceklerin göz bebeklerini ve ayaklarını yapmadan önce kurabiyenin güzelce soğuması lazım. Ben benmari usulü erittiğim sütlü çikolata kullandım şekillendirmek için ama siz hazır çikolatayla da şekil verebilirsiniz. Ben kürdanla şekil verdim. Evet arkadaşlar, örümceklere bu şekilleri verip diğerlerine de gördüğünüz gibi şaşırmış yüz <laughs> ifadesi olsun diye yuvarlak çizdim çikolatayla. Biraz korkunç gözüküyor olabilirler ama gayet güzel olmuşlardı. O zaman bir sonraki tarife geçebiliriz. Desenli rulo pasta yapacağız arkadaşlar. Desenleri için 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ya da margarinin üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve çırpılmış yumurtanın yarısını kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra 1,5 yemek kaşığı un ilave edip güzelce çırpıyorum. Ve istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Ben kırmızı yapmak istedim desenleri. Kalp deseni verecektim. O yüzden kırmızı gıda boyası ilave ettim. Hazır olan harcı arkadaşlar sıkma torbasına alıyoruz. Sıkma torbası yoksa normal dolap poşeti de olabilir şekil vermek için. Desenleri arkadaşlar pişirme kağıdının üzerine güzelce yapıyorum. Ben dediğim gibi kalp deseni yaptım ama siz istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Şekilleri verdikten sonra buzdolabında 15 dakika bekletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekillerimiz buzdolabında donarken biz de kek harcımıza geçelim. 5,5 yumurta kullanıyorum. Buçuk şekil verirken içerisine yarım çırpılmış yumurta ilave etmiştik. Onun yarısını da buraya kullanıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı toz şeker ekledikten sonra güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Daha sonra 6 yemek kaşığı su ve 6 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum.
Su yerine siz süt de kullanabilirsiniz. Daha sonra bir paket şekerli vanilin ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra arkadaşlar bunları güzelce çırptıktan sonra 2 çay bardağı un ilave ediyorum arkadaşlar. Benim kek harcım şimdi göreceksiniz çok az oldu. Siz bu ölçüleri 2 kat yapıp kullanabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde şekillerin üzerine döküyoruz arkadaşlar. Zaten şekillerimiz 15 dakika buzdolabında durduğu için hiçbir şekilde bozulma olmuyor. 165 derece önceden ısıtılmış fırında sadece 10 dakika durması yeterli oluyor arkadaşlar. Fırından çıkar çıkmaz arkadaşlar ters çevirip altındaki pişirme kağıdını dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi şekillerimiz gayet güzel olmuş. Daha sonra arkadaşlar ters çevirip rulo haline getirip bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Sarmadan, yani rulo haline getirmeden soğumaya bırakırsanız kekiniz zaten kırılacaktır ince olduğu için ve rulo haline gelmeyecektir. Bu şekilde oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Bu sırada içerisinin kremasını yapacağım. Ben kremada bir paket sıvı krema ve bir paket toz krem şanti kullandım. Siz kendiniz istediğiniz kremayı yapabilirsiniz. İsterseniz sade krem şanti de çırpıp içerisine sürebilirsiniz. Evet, soğuyan keklerimizi dikkatli bir şekilde açıyoruz ve içerisine kremamızı sürüyoruz arkadaşlar. Ben içerisine meyve ilave edemedim ama siz istediğiniz herhangi bir meyveyi kullanabilirsiniz. Ben tat vermesi için çilek reçeli koydum. Çok az ve parça çikolata kullandım. Daha sonra da dikkatli bir şekilde sardım arkadaşlar. Ve biliyorsunuz dışı desenli olduğu için herhangi bir süsleme vesaire yapmadım. Bu şekilde bıraktım. Bu rulo pastanın başka şekilli olan videosu kanalımda mevcut. Çiçek deseni verdiğim bir rulo pasta yapmıştım. Onu da izlemek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz.
Evet, bir sonraki tarifim de rulo börek arkadaşlar. Hazır baklavalık yufkadan yapmıştım. Sıvı harcı için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet maden suyu, 1 adet yumurta, tuz ve 1 paket kabartma tozu kullandım arkadaşlar. Bunu her katına sürmek için hazırladım. İç harç olarak siz peynir, kıyma, yani ne isterseniz koyabilirsiniz. Ben normalde peynirli yapardım ama bu sefer patatesli bir harç hazırlamak istedim. Gördüğünüz gibi soğanlarımı doğruyorum. Bunları güzelce kavurduktan sonra rendelemiş olduğum patatesi içine ilave ediyorum salçayla birlikte ve ara ara su ilave edip güzelce kavuruyorum arkadaşlar. Biz bu patatesli iç harcı gözlemelerin içine de kullanıyoruz. Çok lezzetli oluyor. O yüzden bir kere de bunun içinde denemek istedim. Ben baharat olarak tuz ve karabiber kullandım ama siz istediğiniz herhangi bir baharatı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, maalesef baklavalık yufkayı açtıktan sonra hepsinin birbirine yapıştığını gördüm. Normalde ki bu tariften birçok kez videosunu çekip kanalıma yükledim. Çok lezzetli bir börek oluyor. Oradan izleyebilirsiniz. Rulo börek. 7 kattan yapıyorum. Her katına o hazırladığım sıvı harçtan sürüyorum arkadaşlar. Ama bu hiç açılmadı ve açılan da gördüğünüz gibi çok hemen yırtıldı, dağıldı. Ben de kurtarabildiğim kadarını kurtardım. Pek içime sinmedi. O yüzden pek çekmedim arkadaşlar.
Normalde bir paket yufkadan arkadaşlar 4 adet rulo börek çıkıyordu yan yana. Zaten diğer tariflerimi izlediğinizde göreceksiniz. Çok büyük, kalın ve çok güzel bir börek oluyordu. Ama gördüğünüz gibi ince ince oldu ve geri kalanını atmak zorunda kaldım. Yani anca bu kadar çıkartabildim. Çünkü diğer tarafları hiç kullanılmayacak gibiydi. Ve havuç topu da yaptım arkadaşlar. Bunun tarifini çekmedim. Zaten çok kolaydı ve yerim, yani hafızamda yoktu. Havucu 4 yemek kaşığı şekerle kavurup çok az ceviz ve petibör bisküvi koyup yuvarlaklar haline getirdim. Dışını da Hindistan ceviziyle kapladım arkadaşlar. Böreğin pişmiş hali bu şekildeydi. Kabartma tozu koyduğumuz için biraz kabardı. Ben 200 derecede 15 dakika pişirdim. Zaten çok ince olduğu için hamur hemen pişecektir arkadaşlar. Yine de güzel oldu. İstediğim gibi olmadı ama tadı yerindeydi. Diğer videolar, yani diğer rulo börek videolarım daha güzeldi. Onları izleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Bunları bir gece öncesinde yaptım ve bu şekilde ertesi gün çaya davet ettiğim komşularım için tabakladım. Böyle servis yapınca da size çekmek istedim arkadaşlar. Yanlarına hazır bu eticin bisküvilerden de koydum. Ve sarma, annem sarma pişirmişti. Ondan da ilave ettik. Ve salata olarak yanına fasulye, piyaz yaptım. Onun da tarifini çekmedim. Dediğim gibi hafızam yoktu maalesef. Fasulye piyazında arkadaşlar fasulye, soğan, yeşillik ve yumurta kullanıyoruz zaten. Çok basitti. Baharat olarak da tuz ve karabiber kullandık. Hepsini doğradım ve tabakladım. Evet, benim videom bu kadardı arkadaşlar. Bu arada 2 gün sonra Ramazan başlıyor. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan'da her gün bir video yüklemek istiyorum. Her gün Ramazan menüsü, iftar menüsü yani arkadaşlar. Geçen sene yaptığım gibi. O yüzden abone olup kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.